Herkese merhaba, Medya Blok'tasınız. Ben Ali Isıyel. Biliyorsunuz uzun zamandır Narin Güran cinayetiyle ilgili her yeni bulgu olduğunda size bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu meseleyi çok önemli görüyorum ve üzerine gidilmesi gereken bir mesele olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hem medya içinde hem siyasetin içinde bu meseleyi bulandırmak isteyenlere karşı sizlere gerçek bilgiyi en tarafsız ve en kapsamlı biçimde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü biz Narin'in öldürüldüğü 21 Ağustos tarihinden bu yana o kadar çok yalan bilgiye maruz kaldık ki artık doğruyla yanlışı, gerçekle yalanı ayırt etmek çok güç bir hale geldi. Özellikle bir önceki videoda çok hızlı konuştuğuma dair bazı eleştiriler gelmiş. Bu eleştirilere katılıyorum. Çocukluğumdan beri düzeltmeye çalıştığım fakat maalesef bir türlü düzeltemediğim bir şey bu. Yavaş konuşmaya çalıştığım zaman düşüncelerimin akışını kaçırabiliyorum. Ama bu konu önemli olduğu için özellikle bu meselede daha yavaş konuşmaya çalışacağım. 7, 8, 9 Kasım tarihlerinde Narin cinayeti davasının ilk duruşması görülmüştü. Duruşma sonunda 12 sanığın hepsinin tutuklu yargılanmasının devamına karar verilmişti. Davada 4 tane baş şüpheli var. Bu kişiler amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, abi Enes Güran ve komşuları Nevzat Bahtiyar. Nevzat Bahtiyar'ın Salim Güran'la bacanak olduğu da sonradan ortaya çıktı. Bu 4 kişi çocuğu iştirak halinde öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanıyorlar. Duruşmada Güran ailesi tek suçlunun Nevzat Bahtiyar olduğu yönünde savunma yaptı. Özellikle dikkat çeken iki kişi vardı. Narin'in tutuksuz abisi Baran Güran ve babası Arif Güran. Çünkü bu iki kişi ilk günlerde suçlu sorumlu kimse ortaya çıksın tavrındayken her ne olduysa süreç içerisinde özellikle duruşmaya haftalar kala bir anda ağız değiştirmişler ve ailelerinden hiç kimsenin suçlu olmadığını söylemeye başlayıp tek suçlunun Nevzat Bahtiyar olduğunu iddia etmeye başlamışlardı. Aile ilk duruşmada HTS kayıtlarına güvenmediklerini defalarca dile getirdi. Zaten bunu söylemeye HTS kayıtları ile ilgili bilgiler medyaya sızmaya başladığı zaman başlamışlardı. Aynı zamanda da Dara 2 askeri üs bölgesinin kameralarının incelenmesini talep etmişlerdi. Diyarbakır 8 Ceza Mahkemesi ilk duruşmanın sonunda verdiği ara kararda hem bu HTS kayıtlarının bilimsel analizini mahkeme dosyasına eklenmesini hem de Dara 2 askeri üs bölgesi kameralarının yeniden incelenip onların da dosyaya eklenmesini talep etmişti. Dara 2 askeri üs bölgesinin kameraları incelendi, ortaya çıktı, basına yansıyan bazı bölümleri de oldu. Ancak bunlardan çok bir şey anlaşılır gibi değil. Dolayısıyla bu görüntüler iyileştirilmek üzere geri gönderildi. İyileştirildikten sonra da dava dosyasına eklenecekler. Geçtiğimiz günlerde Güran ailesinin erkekleriyle aralarında Baran Güran ve Arif Güran'ın da bulunduğu, Narin'in tutuklu abisi ve baş sanık olan Enes Güran arasındaki cezaevindeyken yaptıkları o görüntülü görüşmenin kayıtlarını izlemiştik. O görüntülerde mahkemede fenalaşan, mahkeme salonundan çıkarılmak zorunda kalınan ve hatta bazı durumlarda da hastaneye kaldırılan Arif Güran'dan eser yoktu. Sanki Enes Güran Narin'i öldürmekle yargılanmıyormuşçasına ve sanki kızları ölmemişçesine, daha doğrusu canice öldürülmemişçesine neşeli bir görüntü verdiler kameralara. Ve aynı zamanda orada çok önemli bir mesaj da vardı. Baran Güran'la Enes Güran konuşurken Enes Güran Nevzat Bahtiyar için onu da içeride halledecekler diyordu. Aile bu görüşmelerin kayıt altına alındığını tabii ki biliyor. Çünkü daha önce de bu görüşmeler kayıt altına alınmıştı ve basına sızmıştı. Ve muhtemeldir ki aile bu görüşmelerin basına sızacağını da biliyordu. Dolayısıyla Nevzat Bahtiyar'a ve ailesine ulaşacağını da. Yani orada Nevzat Bahtiyar'a açıktan bir tehdit vardı. Zaten Nevzat Bahtiyar'ın ailesi bile Nevzat'ın ne kadar silik bir karakter olduğunu ve Salim ne derse yapacağını bildiklerini söylemişlerdi. Güran ailesinin ne kadar zengin olduğunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Diyarbakır'ın belki de en kıymetli yerlerinden birinde dönümlerce araziden bahsediyoruz. Ve bu ailenin de en güçlü ismi aynı zamanda köyün de muhtarı olan Salim Güran. Biz ilk duruşma öncesinde hemen hemen herkesin içeriden bazı ifadelerini duymuştuk. Fakat Salim Güran'dan neredeyse çıt çıkmıyordu. Sanki cezaevinde oturmuş bütün bu olan biteni izliyor bir hali vardı. Duruşmanın ikinci celsesi 26 Aralık tarihinde görülecek. Yani bundan tam bir ay sonra. Ve biz son bir haftadır çok önemli delillerin ortaya çıktığını görüyoruz. Öncelikle Narin'in kaybolduğu ilk günlerde bahsedilen bir mühimmat deposu vardı. O mühimmat deposunun görüntülerini de Sözcü gazetesi geçtiğimiz hafta ortaya çıkardı. Burada 400 adet Kalaşnikov mermisinden bahsediliyordu. Bu mermiler çok iyi bir şekilde muhafaza edilmiş ve bozulmamaları için özenle saklanmışlardı. Fakat bu kadar mermi varken ortada bir tane bile silah yoktu. Bu silahların akıbeti de sorulmaya başlandı ve dün yine Sözcü gazetesinde çıkan bir habere göre Salim Güran, Narin kaybolduktan hemen sonra bir WhatsApp grubu kurmuş. Grubun ismi Narin Grubu ve bu gruptaki yazışmalar günlük olarak rutin bir biçimde silinmişler. Grupta köyde yaşayan Güran soyadındaki herkes var ve bunların da yanı sıra Salim Güran'ın Mehmetoğlu soyadını taşıyan yeğenleri de bu grupta. Sözcü gazetesindeki habere göre hiç kimse Mehmetoğlu ailesindeki kadınlardan şüphelenmeyeceği için bu söz konusu silahların Mehmetoğlu ailesi kadınlarına gizlemesi için verildiği iddia ediliyor. İlk günlerden bu yana Güranların jandarmanın arama faaliyetlerini yanlış yönlendirdiğine dair onlarca haber çıkmıştı zaten. Patates hat kullanımı vardı bu iddialar içinde. Hatsız telefonlardan acil durum numaraları aranarak yapılan asılsız ihbarlar vardı. Kırmızı bir terlik bulunması olayı vardı. Olayın çingenelere yönlendirilmesi meselesi vardı. Suriyelilere yönlendirilmesi meselesi vardı. Ve jandarmanın Narin'in bulunduğu yere yaklaştığı sıralarda köyde çıkarıldığı iddia edilen bir yangın vardı. Zaten bütün bu muğlaklıklar, bu çelişkiler bize bu suçun örgütlü bir suç olduğu kanaatini kazandırmıştı. Mahkemede böyle düşünüyor olacak ki çocuğun iştirak halinde öldürülmesi suçuyla yargılıyor 4 kişiyi. Bu WhatsApp grubu olayı da birçok şeyin kanıtı zaten. Eğer Narin'i bulmak için koordine olmak adına bu grubu oluşturdularsa dün de sormuştum, bugün de soruyorum. Neden bu konuşmalar günlük olarak silindi? Bu zaten hayatın olağan akışına ters bir durum. Eşyanın tabiatına ters. Salim Güran'ın telefonundaki birçok yazışmanın silindiği de biliniyor. Salim bunu itiraf da etti. Ama ben hayat kadınlarıyla görüşüyordum, o yüzden mesajları sildim dedi. Oysa duruşma günü mahkeme başkanı da sordu. Öyleyse yanlış konuşmaları silmişsin Salim. Çünkü hayat kadınlarıyla olan konuşmaların duruyordu dedi. Bunun üzerine avukatlar Salim'in eşine eşin seni aldatmış bunu biliyor musun diye sorduğundaysa eşim benim öyle bir şey yapmaz diye cevap vermişti.
Herhalde hayırsever Salim Güran hayat kadınlarına yardım ediyordu. Ben buradan bunu çıkarıyorum. Her neyse, dolayısıyla çok çelişkili bir mesele var ortada. Fakat şu bir gerçek ki bu kadar zamandır bir katilin açığa çıkarılamamasının tek sebebi bunun neredeyse bütün köyün ortak olarak içinde olduğu bir örgütlü cinayet olmasıdır. Özellikle de Salim Güran'ın o köydeki en güçlü insan olduğu düşünülünce. Hatırlayın, Galip Ensarioğlu ne demişti? Bildiklerimiz var ama aileyle dostluğumuz olduğu için bunları söyleyemiyoruz demişti. Daha sonra Salim Güran'ın Galip Ensarioğlu'nun odasında mecliste otururken fotoğrafları da çıkmıştı. Şimdi Demirören Haber Ajansı bugün bazı görüntüler servis etti. Bu görüntüler dava dosyasında da var. Ancak bu görüntüler bundan bir ay önce de servis edilmişti. Aynısı değil. O zaman fotoğraflar halindeydi ve görüntüler bulanıktı. Şimdi o görüntüleri de bir görelim. Bakın, bu görüntüler bundan bir ay önce Demirören Haber Ajansı'nın servis ettiği görüntüler. Birazdan bu görüntülerin iyileştirilmiş halini göreceksiniz. Burada fotoğraflar halinde ve çok bulanık bir şekilde görülüyor. Bir araba Eğer Tutmaz Deresi'nde Narin'in bulunduğu yere doğru yaklaşıyor. 8 dakika orada kaldıktan sonra geri dönüyor. Bakın, burada kırmızıyla işaretlenmiş alan bir araba ışığı görüyorsunuz orada. O bir araba. Derenin Narin'in bulunduğu kısmına doğru yaklaşıyor. Şu an oraya geldi. Orada bir süre bekliyor. 8 dakika bekledikten sonra geri dönmeye başlıyor. İşte burada da görüyorsunuz. Şimdi geri dönmeye başladı. Bu görüntüler bundan bir ay önce servis edilmişti. Yine Demirören Haber Ajansı tarafından. Şimdi yine Demirören Haber Ajansı tarafından yeni görüntüler servis edildi. Şimdi o görüntüleri de bir izleyelim. Bakın, buradaki görüntü çok daha net. Bu görüntüler iyileştirildi mi? Yoksa daha önce de vardı da medyaya mı servis edilmemişti? Ya da Demirören Haber Ajansı bu görüntüyü kasıtlı olarak mı yayınlamamıştı bilmiyorum. Bunun cevabını verecek olan Demirören Haber Ajansı. Fakat bugünkü haberinde neden daha önce bu videoyu paylaşmadıkları ve fotoğraflar halinde paylaştıkları bilgisi yer almıyor. İzleyelim hep birlikte. 5 dakikalık bir görüntü yaklaşık olarak. Tabi belli bir yerinde atlama var. Çok yavaş bir şekilde ilerledi ve orada beklediği zamanın kısmını atmışlar oradan. Fakat Demirören Haber Ajansı, tekrar ediyorum, bugünkü haberinde neden daha önce bu görüntüyü bu şekliyle paylaşmadıklarını belirtmiyor. Şimdi bu arabanın Salim Güran'a ait olduğu nereden biliniyor diye soracaksınız haklı olarak. HTS kayıtlarına göre Salim Güran tam da bu saatlerde buradan baz veriyor. Yani o kabul etmedikleri HTS kayıtları var ya, daha önce Arif Güran çıkıp şunları söylemişti bize, biz bunları dinlemiştik Arif Güran'dan. HTS kayıtlarının doğruluğunu kim belirliyor? Bu nasıl olabilir? Orada da baz verebilir, burada da baz verebilir. Bu o kadar nokta atışı yapan bir şey mi diye sormuştu. Şimdi 3 kişilik uzman ekip tarafından hazırlanan bir bilirkişi raporu var elimizde. Ve bu bilirkişi raporunda da Salim Güran'ın kullanmış olduğu telefonun 21 Ağustos'ta, yani Narin'in öldürüldüğü günün akşamında saat 22.47 sıralarında Narin Güran'ın cesedinin bulunduğu yerdeki mısır tarlası civarına geldiği ve 22.55'te ayrıldığı ifadeleri yer alıyor bu raporda. Yani buradaki görüntüyle HTS kayıtları tam olarak örtüşüyor. Birebir örtüşüyor.
Eğer birileri Salim Güran'ın cep telefonunu alıp o cep telefonuyla birlikte Eğer Tutmaz Deresi'nde Narin Güran'ın cesedinin bulunduğu yere gitmediyse, ki ben böyle bir şeyin çok da mümkün olduğunu düşünmüyorum. Buradaki kişi, bu arabada gördüğünüz kişi Salim Güran'ın ta kendisi. Bunun başka bir açıklaması yok. Hem HTS kayıtları hem de video kamera görüntüsü oraya o anda çekim yapıyor, o anda kayıt alıyor ve bu iki kayıtın örtüştüğü kişi Salim Güran. Dolayısıyla burada başka bir suçlu aramaya gerek yok. Daha doğrusu başka bir suçlu aramaya tabii ki gerek var ama bu konuda başka bir fail aramaya gerek yok. Zaten WhatsApp grubu birçok şeyi bize anlatmıştı. Şimdi bu ortaya çıkan görüntüler ve bunların HTS kayıtlarıyla tam olarak örtüşmesi de hem ailenin HTS kayıtlarının doğru olmadığı iddiasını yalanlıyor, hem de bize Salim Güran'dan başka da bir bu noktada bu kişinin Salim Güran'dan başkası olamayacağını gösteriyor. En azından çok ekstrem bir durum yoksa, yani dediğim gibi birisi Salim Güran'ın telefonunu gelip alıp ondan sonra Eğer Tutmaz Deresi'ne kadar gidip Narin'in olduğu yere orada 8 dakika bekledikten sonra geri dönüş yoluna geçmediyse Salim Güran'ın telefonuyla birlikte bu kişi, bu kamerada gördüğünüz arabayı kullanan kişi Salim Güran olmalı ya da en azından Salim Güran da bu arabanın içindekilerden biri olmalı. Zaten biz Narin'in DNA ve kıl örneklerinin Salim'in arabasından çıktığını biliyoruz. Bu bilimsel olarak kanıtlandı adli tıp tarafından. Ancak iddia neydi? İddia şuydu. Daha önce bir nişana gidilmiş. Bu nişana gidilirken Narin de o arabada bulunmuş. Fakat neden sadece Narin'in DNA'sı var, Narin'in kıl örneği var da başkalarının yok burada? Çünkü o arabanın içinde sadece Salim ve Narin yoktu nişana gidilirken. Başkaları da vardı. Dolayısıyla buradaki sorulması gereken de soru bu. Ya kardeşim, o arabanın içinde sadece Narin mi vardı? Eğer sadece Narin yoksa diğerlerinin DNA örnekleri niye ortaya çıkmadı? Bunların kesinlikle sorulması gerekiyor. İşte videoyu da izliyorsunuz zaten. Şu an derenin olduğu yere geldi. Oradaki bekleyiş başladı ve şimdi dönüyor. Evet, bakın araba döndü. Işık bize doğru vurduğu sırada arabanın oradan dönüş yaptığını gördük. Ve tekrar geldiği yöne doğru geri dönüyor araba. Görüntüler böyle. Bakalım bu görüntülerden sonra ne kadar neyi inkar edebilecekler? Bu görüntüler ve HTS kayıtlarının uyuşması ile ilgili ne gibi bir tasarrufları olacak, nasıl bir savunma yapacaklar? Bunların hepsini 26 Aralık'taki duruşmada göreceğiz. Fakat o duruşmaya gelene kadar daha neler nelerle karşılaşacağız. Onları da hep birlikte bekleyip izlememiz gerekiyor. Bu davanın ucunu hiç kimsenin bırakmaması gerekiyor. Çünkü en başından beri sulandırılmaya çalışılan bir dava var ortada ve neredeyse bütün bir köy tarafından ortaklaşa öldürülmüş ve gizlenmiş 8 yaşındaki bir kız çocuğunun akıbeti var. 8 yaşındaki bir kız çocuğu öldürüldüğünde ona ne olduğunu bulmak sadece yargının, güvenlik güçlerinin, avukatların görevi değildir. Aynı zamanda gazetecilerin, aynı zamanda bütün bir toplumun görevidir. Biliyorum Türkiye'de her şey çok hızlı ilerliyor. İşte bugün Yeni Doğan Çetesi'nin duruşması görülüyor. Orada da öldürülmüş onlarca bebek var ve bunlar sadece bilebildiklerimiz. Devlet Bahçeli çıkmış gazetecileri tehdit ediyor. Kürt sorunuyla ilgili Yine samimiyetten tamamen uzak bir sürecin başlangıcının ayak seslerini duyuyoruz. Öte yandan darmadağın olmuş bir ana muhalefet var. Eğitim sistemi paramparça edilmiş bir toplum var. Belediyelerin açtığı kreşler kapatılmaya çalışılıyor ve bu yolla hem kadınların çalışmasının önüne geçip hem de bu çocukları tarikat ve cemaat yurtlarının kucağına bırakmayı planlıyorlar belki de. Belki de diyorum ama ben böyle olduğunu öngörüyorum şahsen. Çünkü bizim daha önce Türkiye'de yaşadığımız pratikler böyle düşünmeme çok güzel bir zemin hazırlıyor. Bu kadar yoğunluk içerisinde hangi biriyle uğraşacağız diye düşünüyorsunuz siz de. Ve bu konuda da hak veriyorum. Bireysel olarak bir insanın bu kadar çok meseleyi bir anda dert edinmesi ve bunlarla mücadele etmesi zaten mümkün değil. Dolayısıyla bunu yapmak için örgütlü bir toplum olması gerekiyor. Bu kadar büyük, bu kadar majör sorunlar ancak örgütlü bir toplumla çözülebilir. Ve Narin'in katilinin bulunması toplumun medyayla ve siyasetçilerle birlikte onurlu, şerefli, haysiyetli yargı mensuplarıyla birlikte kararlı ve inatlı bir şekilde bunu talep etmesine bağlı. Biz Narin'le ilgili gelişmeler oldukça bunu size duyurmaya devam edeceğiz. Çünkü en doğru bilgiyi manipüle edilmeden, o bilgiler sulandırılmadan almak bütün vatandaşların hakkı olduğuna inanıyoruz. Halka yalan söylemenin suç olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bu yayınların devam etmesini istiyorsanız lütfen bu yayını beğenin ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bize verebileceğiniz en büyük destek de bu olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.